Hisse başına karı son bir yılda yüzde elli beş artmış durumda. Loras Holding bize farklı bir hikaye anlatıyor. Buradaki asıl mesele momentum. Bu karların büyüdüğünü ve hisseye yansıdığı anlamına geliyor. Borç bölü öz kaynak oranı ise yüzde sıfır nokta on iki. Yani neredeyse borçsuz. Yani bu şirket para üretiyor. Net kar marjı yüzde yedi civarında. Çok yüksek değil ama istikrarlı. Öz sermaye karlılığı yani return on equity'si yüzde altı. Gayet makul bir değer. Günlük işlem hacmi ise kırk yedi milyon T L civarında. Likidite açısından yeterli bir oran. Ve en çarpıcı nokta ise yılbaşından bu yana yüzde yüz doksan üç getiri yapmış. Yani yatırımcılar bu hissede ciddi bir büyüme hikayesi görüyor. Sonuç olarak Loras Holding büyüyen, nakit yaratan ama fiyatı birazcık artmış bir hisse. Kısa ve orta vadede fırsatlar sunabilir ama alım zamanlaması çok önemli.